Arkadaşlar merhaba. M T yirmi beş far temizliği nasıl yapılır? Hadi videomuza geçelim. Malzemelerimiz dört yüz, bin, bin beş yüz ve iki bin zımpara, kupa tipi ısıtıcı, far temizleme solüsyonu ve su olacak şekilde işimize başlayabiliriz.
Sulu zımpara olarak ilk dört yüzle başlıyoruz. İlk katman. Şimdi dört yüz zımparamızı yaptık. Farımızı soldurduk. Arkasından bin zımparamızla geçiyoruz tekrar. Şimdi bin zımparamızı da bitirdik. Şimdi bin beş yüze devam ediyoruz. Yine sulu şekilde. Şimdi bin beş yüz zımparamızı da bitirdik. bin beş yüz zımparayla bitirip parlatma işlemi başlayabiliriz ama biz yine de bir son kat olarak iki bin zımpara vuracağız şimdi. iki bin zımparamızı da bitirdik. Farımızı kuruttuk, temizledik. Şimdi parlatma işlemine başlıyoruz. İyice detayına.
Far parlatma işlemimiz bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.